Elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kur'an-ı Kerim'in yazı tarihi sürecini ele aldığımız video serisinden sonra şimdi yeni bir seriye, Kur'an-ı Kerim'in icazı serisine Bismillah diyoruz. Bu da onu tamamlayacak mütemmim bir cüz olacak inşallah. Çünkü Kur'an-ı Kerim'in mevsukiyeti, tarihi serencamı, Kur'an-ı Kerim'le ilişkimiz, Müslümanların ve gayrimüslimlerin ilişkisi derli toplu ele alınmak istendiğinde muhakkak Kur'an-ı Kerim'in icazını da ele almak gerekiyor, temas etmek gerekiyor. Kur'an-ı Kerim'in icazı meselesini, icaz nazariyelerini konuşmadan evvel bir hem mukaddime hem de tarihi serencama temas ederek inşallah başlatmış olacağız bu oturumda. Akabinde diğer daha sonra gelişen icaz nazariyelerine de temas ederek ilerleyeceğiz inşallah. Şimdi Kur'an-ı Kerim'in icazı, icaz, mucize, insanı acize düşüren, üstün gelen, galip gelen demek. Kur'an-ı Kerim'in Cenab-ı Hakk'ın kelamı olması hasebiyle taşıdığı hususiyet ve üstünlük bütün Müslümanlar tarafından kabul edilmekle birlikte ondaki icazın, mucizevi yönün, beşeri aşkın kısmının nereye taalluk ettiği, hangi vecihten olduğu tarihi süreçte hep tartışmalı bir konu olmuştur. Evvela tarihi sürece temas edelim. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz risalet vazifesiyle vazifelendirilip insanların karşısına çıkıp tebliğ faaliyetine başladığında malumunuz olduğu üzere bir karşı tavırla karşılaştı. Bu süreçte çeşitli deliller, ayet, sultan, beyinat dediğimiz karşı deliller, hüccetler getirdi. Kendisinin hak bir peygamber olduğuna, söylediği sözlerin hak bir kelam olduğuna, Allah kelamı olduğuna dair efendim deliller, karineler getirdi. Ve buna rağmen müşrikler, inananlar, inanmayanlar bu beklentiyi devam ettirdiler. İnananlar yakin kazanmak için, bunu takviye etmek, mutmain olmak, bunun derecesini ve yakinlik derecesini arttırmak için samimi niyetlerle, öte taraftan inanmayanlar da böyle bir delilin getirilmeyeceğini düşünerek sanki çürüteceklerini, efendim buradan bir zaaf ortaya çıkartacaklarını temenni ederek bu beklenti içerisinde oldular. Resul-i Ekrem'in nübüvvetinin delili olan mucizeler içerisinde hissi mucizeler bir tarafa, akli mucizeler bir tarafa, haberi mucizeler bir tarafa, bir de Kur'an-ı Kerim bir bütün olarak mucizevi bir şekilde karşımızda duruyordu. Bunu bizzat Kur'an-ı Kerim'in muhtelif ayetleri ilan etmeye başladı muhataplara. Çünkü Resul-i Ekrem'e müşrikler zaman içerisinde Onun söylediği vahyin bir beşer kelamı olduğu iddiasında bulundular. Bunu birilerinden öğrendiği ithamında bulundular. Onu kendisinin uydurduğu ithamında bulundular. Öte yandan onun geçmiştekilerin masalları olduğuna dair bir iddiada bulundular. Efendim, bunun bir sihir olduğuna, kahinlik olduğuna efendim ithamlarda bulundular. Muhtelif ithamlarda bulundular. Bunlara karşı bizzat Cenab-ı Hak Kur'an-ı Azimüşşan'da tehaddi ayetleri dediğimiz, yani meydan okumalarla müşriklere Kur'an-ı Kerim'in bir beşer kelamı olmadığına dair cevaplarda bulundu. Çağrılarda bulundu. İnsanlara, müşriklere Kur'an-ı Kerim'de 8 farklı yerde geçiyor tehaddi ayetleri dediğimiz ayetler, meydan okumalar. Resul-i Ekrem'in Risalet döneminde Mekke'de büyük çoğunluğu, bir tanesi de Medine'de, Bakara suresinde geçiyor. Bütün insanlara defaatle tekrar tekrar ve kademesini sürekli daraltarak, ölçeğini şiddetlendirerek yani meydan okumalarda bulundu, davetlerde bulundu. Yani bunun bir beşer kelamı olduğunu, uydurulmuş olduğunu, bir insan tarafından söylenmiş olduğunu düşünüyorsanız o zaman bunun bir benzerini getirin. Bir kitap çapında getirin. İşte insanlardan ve cinlerden destek alarak getirin. 10 sure miktarınca benzerini getirin. Bir sure getirin, bir söz getirin diye sürekli böyle meydan okumanın şiddetini arttırarak bir tahrik ederek aslında inkarcılar aynı zamanda. Çünkü onların iddiasının üzerine giderek bir taraftan da Kur'an-ı Kerim'in bir beşer kelamı olmadığına dair vurguyu efendim kuvvetlendirmiştir bu buyruklar. Müşrikler bu tehaddi ayetlerine muhatap oldukça bu tahrikkar daveti kabul ederek bazı girişimlerde bulundular. Muallim Naci'nin İcazül Kur'an isminde bir risalesi var. O risalede şöyle güzel bir pasaj vardır. Der ki, manaen aktarayım. İnsanlar, büyükler herhangi bir teşebbüste bulunmadan teslimiyeti küçüklük addederler. Yani bir iddiaya, bir teklife muhatap olduğunda onu hiç sınamadan, hiç sorgulamadan, amasız deyip peşinen teslim oluş tavrı bir taklidi tavır olduğundan büyüklerin, büyük idrakların, zihinlerin, zekaların kolay küçüklük olarak göreceği, niteleyeceği bir iştir. Dolayısıyla insanların hemen hemen tamamı böylesi büyük bir davetin karşısında olduklarında ister dışa vurmuş olsunlar, içten bir muhasebeyle olsun isterse, Kur'an-ı Kerim'in bu davetine icabet etmişlerdir. Yani Kur'an-ı Kerim'in gerçekten bir beşer kelamı olup benzerinin getirilip getirilemeyeceğini sınama teşebbüsleri hayata geçmiştir. Rivayetler, siyer metinleri, İslam tarihi kaynakları ve akabindeki süreçte bazı nakiller bize bu teşebbüsleri aktarıyor. Bu teşebbüsler içerisinde Nadir bin Haris gibi bazı şedid müşriklerin Başka diyarlara gidip efendim İsfendiyar hikayeleri gibi hikayeler öğrenip gelip Kur'an-ı Kerim'deki kıssalara benzer anlatıları müşriklere, Mekkelilere anlatarak bakın ben de Kur'an-ı Kerim'in bir benzerini anlatıyorum, söylüyorum. Onunki mi daha güzel, benimki mi daha güzel deyip insanların kafasını karıştırmaya çabaladıklarını biliyoruz. Öte yandan bu teşebbüslerde bulunduklarına dair başkaca rivayetler de var. Yani Nadir bin Haris'le sınırlı değil bu teşebbüs, benzerini getirme ya da ona bir kaynak nispet etme iddiası. Kur'an-ı Kerim'in de muhtelif ayetlerine konu olmuş bir şekilde bunun bir beşerden kaynaklandığını, hatta oryantalistler de daha sonraki süreçte işte Varaka'nın, Rahip Bahira'nın aslında Kur'an-ı Kerim'in kaynaklığı bağlamında bu sözlerin ondan mülhem olduğunu iddia ederken böyle bir beşer kelamı ithamında bulunmalarını burada örnekleyebiliyoruz. Süreç böyle başladı. Beşer kelamı olup olmadığına dair bir mukayese, bir sınama ihtiyacı Kur'an-ı Kerim'in nüzulüyle, tebliğiyle birlikte eş zamanlı olarak hayata geçirilmiş Mekke döneminde bütün insanların gündemine girmiş olduğunu görüyoruz. Ve dediğim gibi Kur'an-ı Kerim'in inzali içerisinde ilk Mekke dönemi 12 senelik yaklaşık zaman zarfında 7 tane tehaddi ayeti nazil oluyor. Yani Müslümanların sürekli gündeminde olup tazelenen bir davet. Madem öyle düşünüyorsunuz o zaman bir benzerini getirin mealindeki vurgularla. Ve Medine döneminde muhatap kitle değiştiği için Yahudilere de tekrar ihtar edilerek devam ediyor, tamamlanmış oluyor bu tehaddi ayetleri, meydan okumalar. Burada Müslümanlar, inananlar bu sınamalardan ister iç muhasebeyle ister başka şekilde müşriklerin bunu deneyip efendim başarılı muvaffak olamamasıyla görerek vicdani, akli bir teslim tavrı gösteriyorlar. Bir zevki selim tavrı gösteriyorlar. Tabi burada bunun meselenin tam idrak edilmesi için cahiliye Araplarının edebi zevkinin, efendim bu konudaki maharetlerinin de biraz bilinmesi lazım. O dönemde bu konuda Araplar gerçekten ciddi bir efor sarf etmiş, emek sarf etmiş, yol kat etmiş bir millet, topluluk. Bunda müsabakalar düzenliyorlar. Muallaka denilen ödüllü şiirler taltif ediliyor. Kabilelerin kendi içerisinde bu prestij meselesi. Dolayısıyla böyle bir müsabakanın gerçekleştiği, böyle bir atmosferde şiirleriyle ihtiram gören kabilelerin olduğu bir vetirede Kur'an-ı Kerim bu teklifte bulunduğunda bütün müşriklerin, inananların, inanmayanların bu konudaki teklifin ne kadar ehemmiyetli olduğunu idrak ettiklerini anlayabiliyoruz. Burada Lebid bin Rebiya örneğini vererek geçeyim. Lebid bin Rebiya Arapların muallaka sahibi önemli şairlerinden bir tanesi. Hicretin 9. yılında Müslüman olan isimlerden bir tanesi. Arap şiirinin o dönemde yaşayan zirvelerinden bir ismin, aralarında yaşayan bir ismin Kur'an-ı Kerim'in bir benzerini getirme teklifinden uzak düşerek, bundan imtina ederek, bunu gerçekleştiremeyeceğini ikrar ederek Müslüman olması, henüz o seviyede olmadığını teslim eden diğer Arapların Edebi anlamda bununla eşlik edilemeyeceğini ikrar etmelerinde, teslim etmelerinde de önemli nüanslardan biri olmuştur. Şunu da dile getirmek lazım. Erken dönemde bu örnekler yalnızca Lebid bin Rebiya ile sınırlı değil. Mesela Ebu Zer el-Gıffari'nin kardeşi Üneys el-Gıffari, Resul-i Ekrem'i Risalete başladığı ilk günlerde haber alıyor. Ebu Zer el-Gıffari kardeşini gönderiyor. Bu haberi teyit etmek için, kim olduğu konusunda daha detaylı bir bilgi öğrenmek için. Üneys el-Gıffari ve Ebu Zer el-Gıffari de şiir konusunda bir ilgileri, alakaları, maharetleri olan isimler. Tabakat metinleri bize onları böyle tanıtıyor. Kabilelerinde şiir kabiliyetleriyle mümeyyiz isimler. Dolayısıyla orada Üneys el-Gıffari kardeşine dönüp Ebu Zer el-Gıffari'ye haber verirken onun söylediği hitabın, çağırdığı kelamın şiir üstü, şairlerin aşık atamayacağı, eşlik edemeyeceği türden bir kelam olduğunu ifade ettiğini görüyoruz. Hakeza yine Enes bin Züneym radıyallahu anh'ın Kur'an-ı Kerim'in edebi icazını teslim eden öncü sahabilerden bir tanesi olduğunu, bu ikrarla daire-i İslam'a girdiğini, Zeyd bin Amr bin Nüfeyl radıyallahu anh'ın bu şekilde bir teslimiyetle siyer kitaplarında anıldığını biliyoruz. Burada yalnızca Müslüman olmuş, ikrarını bu şekilde dile getirmişler değil, müşriklerin de yine siyer kitaplarına, İslam tarihi kitaplarına giren, Kur'an-ı Kerim'in beşer kelamını aşan, şairlerin o fonetik, secili, edebi zevki selime hitap eden unsurun üstünde bir davet olduğunu ikrar eden sözlerine tesadüf edebiliyoruz. Şöyle ki mesela Velid bin Mugire Resul-i Ekrem'in sözünü, hitabını, tebliğini işittikten sonra diyor ki bu ben Arap şiirini bilirim, hatiplerin hitabını bilirim. Bu ne bir hatibin böyle üstün bir hitabıdır ne de bir şairin üstün bir şiiridir. Onlardan da, onların fevkinde onlardan daha üstün bir sözdür, davettir diyor. İşte Utbe bin Rebiya, Tufeyl bin Amr gibi isimlerini çoğaltabileceğimiz pek çok isim erken dönemde edebi olarak, muhteva olarak Kur'an-ı Kerim'in haber verdiği, davet ettiği kelamın beşer kelamının üzerinde bir söz olduğunu teslim ederek Kur'an'la ilişki kurmuş isimlerdir. Bunları arttırabiliriz. Bu örnekleri çoğaltabiliriz. Resul-i Ekrem'in sağlığında Kur'an-ı Kerim'in beşer üstü olduğuna dair teslimiyet, Müslümanların sayısının artması, kayda değer bir mukavemet gerçekleştirilememesi gibi karineler eşliğinde sürdü. Ve zaten malumunuz bu davete icabet eden sayı da günden güne arttı. Dediğim gibi Lebid bin Rebiya gibi o dönemde Arap şiirinin otoritesi olarak yaşayan numunelerinden birinin de daire-i İslam'a girmesi, şiiri terk etmesi, hatta onunla ilgili güzel bir anekdot anlatılır. İslam'a girdikten sonra şiiri terk eder, şiir yazmaktan vazgeçer.
Hazreti Ömer şiire meraklı, cahiliye şiirine de efendim ilgili bir sahabidir. Kendi hilafeti döneminde cahiliye şiirini toplayıp, çünkü bunun Kur'an tefsiriyle de ilişkisi olduğu için toplayıp oradaki dil kullanımını kayıt altına aldırmak ister ve Lebit bin Rebiya'ya da kendi şiirlerini yazdırmasını, yazmasını emir buyurur, haber gönderir. Bunun karşılığında Lebit bunu yapmadığını, şiir yazmadığını, şiirle ilgilenmediğini bildirir. Yine de ısrarlı bir talep sonrasında Bakara suresini yazıp gönderir ve İslam'a girdikten sonra Allah'ın kendisine bu nimeti verdiğini, dolayısıyla bir daha şiirle ilgilenmeyeceğini söyler. Bu psikolojik yönü güçlü bir şey aslında. O dönemde dediğim gibi Arap şiirinin, Arap dilinin en kıdemli ismi böyle bir ikrarda bulunduktan sonra diğerlerinin böyle bir cüret gösterip adım atamaması anlaşılabilir bir hale geliyor diyebiliriz. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin vefatından sonra Kur'an-ı Kerim'in icazı meselesi bir boyut değiştiriyor. Şöyle ki Ridde hadiseleri denilen Hazreti Ebubekir döneminde bir hadise başlıyor. Bununla beraber bir de Resul-i Ekrem'in vefatına gebe olan hastalık sürecinde mütenebbiler dediğimiz yalancı peygamberler zuhur ediyor. Bu peygamberler, sahte peygamberler etraflarına topladıkları insanlara kendilerini de vahiy aldıklarına dair sözler söylüyor. Hatta bu Allah kelamı olduğunu iddia ettikleri bazı şeyler paylaşıyorlardı. Bunların bir kısmı rivayetlerde bize intikal etmiş durumda. Fakat tabi bunlar Kur'an-ı Kerim'e öykünerek takliden oluşturulmuş şeyler. Ama nihayetinde mücadeleler gerçekleşiyor. Hazreti Ebubekir döneminde bu yalancılarla ve onların etrafında toplanmış olan kandırılmış kitlelerle bir mücadele gerçekleşiyor. Müseylemetül Kezzab gibi, Esved el-Hansi gibi, işte Tuleyha bin Huveylid gibi, efendim Secah gibi bazı sahtekarlarla fiili mücadele gerçekleşiyor ama öteki taraftan şöyle bir süreç de yaşanıyor zihnen. Bu insanlar vahiy aldıklarını söylüyorlar ve bu çevrelerinde ikna ettikleri bir zümre meydana getiriyor. Vahiy aldıklarına gerçekten inanıyorlar, onlara haber soruyorlar. Dolayısıyla Müslümanlar bu mücadeleyi fiilen kazandıktan sonra bir taraftan da beşer kelamıyla Allah kelamını ayıran, ona üstünlük veren şeylerin neler olduğunu daha tabiri caizse rasyonel zeminde nasıl izah edilebileceği, yani Allah kelamının beşer kelamından ayrılan hususiyetlerinin neresinde olduğu, icazın Kur'an'ın hangi veçesinde bulunduğunu ele alma ihtiyacı zuhur ediyor. Bu Kur'an-ı Kerim'in icazı meselesinin daha disipliner bir şekilde ele alınmasını gerektiren bir süreci başlatan en önemli faktör kanaat-ı acizanemce. Buradan sonra süreç biraz daha nazari bir çerçeveye bürünüp zaman içerisinde olgunlaşmaya başlıyor. Yalancı peygamberlerin zuhuru bu manada tersinden bir şekilde bu meselenin disipline edilmesinde faydalı bir rol oynadığını söyleyebiliriz. İşin buradan sonraki cephesini inşallah ikinci oturumda ele almaya devam edeceğiz.